Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuzda 8. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi kapsamında 2. dönem 2. yazılı örnek sınav sorularını ve cevaplarını ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel, daha yüksek notlar alabilirsiniz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci sorumuz. Kur'an-ı Kerim'in El Furkan ismini kısaca açıklayınız. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in farklı isimleri vardır. Bunlardan bir tanesi de El Furkan'dır. El Furkan isminin manası nedir? El Furkan, hak ile batılı, doğru ile yanlışı ayırt eden anlamına gelmektedir. İkinci soru. Kur'an-ı Kerim'in temel özelliklerini yazınız. Kur'an-ı Kerim'in okunması ibadettir. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir. Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi Kevser suresidir. Kur'an-ı Kerim evrenseldir ve tüm insanlığa gönderilmiştir. Başında besmele olmayan bir sure vardır. Bu Tevbe suresidir. Ve Kur'an-ı Kerim son ilahi kitaptır ve aynı zamanda bir hidayet rehberidir. Yani bizlere yol gösteren bir rehber, bizleri doğru yola ileten bir rehberdir. Üçüncü soruya geçelim arkadaşlar. Sünnet kavramını açıklayınız. Sünnet, peygamberimizin yaptığı ve yapmamızı da tavsiye ettiği iş ve davranışlardır. Bunlara sünnet diyoruz. Dördüncü soru. Hazreti Adem'in torunlarından biridir. Putperest bir kavme peygamber olarak gönderilmiştir. Çok uzun bir ömür yaşamıştır. Bütün uyarılarını reddeden kavmi Allah'ın gönderdiği tufan ile helak olmuştur. Kendisine inananlarla birlikte inşa ettiği gemiye binerek bu tufandan kurtulmuştur ve bu peygamber kimdir? Bu peygamber Hazreti Nuh aleyhisselamdır. Beşinci soru. Dinin temel amacı nedir? Dinin temel amacı hem dünyada hem de ahirette insanlara mutluluğu yaşatmaktır. Değerli arkadaşlar, bu arada bu cevapları önceden yazmamın bir sebebi var. Videoların çok uzun olmaması için ben bu videoları, bu yazıları, cevapları önceden yazdım. Video esnasında bunları yazdığımız zaman video çok uzun oluyor. Peki devam edelim. 6. Kur'an insana hangi konularda yol gösterir? Ahlak konusunda, ibadet konusunda, sosyal hayat konusunda ve daha birçok konuda Kur'an-ı Kerim ne yapar? Bizlere yol gösterir, bizlere rehber olur. 7. soru. Kureyş suresinin noktalı kısımlarını uygun ifadelerle doldurunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Kureyş.
İlâfihim rihleteşşitâi ve's-sayf felya'budu rabbe hazel beyt ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf. Sadakallahul azim. 8. soruya geçelim. Muamelat ve üsve-i hasene kavramlarını açıklayınız. Muamelat, İslam dininde insanların birbirleriyle olan hukuki ve sosyal ilişkilerini düzenleyen kuralları ifade eder. Bir de üsve-i hasene vardır. Bu ifade Peygamber Efendimiz için kullanılır. En güzel örnek anlamına gelir. Çünkü bizim için en güzel örnek kimdir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. 9. Kur'an'ın ana konuları nelerdir? Kur'an'ın ana konuları inanç, ibadet, ahlak, muamelat ve kıssalardır. Bu konular Kur'an'ın ana konuları arasındadır. 10. soru. Kur'an-ı Kerim'in temel eğitici özellikleri nelerdir? Kur'an-ı Kerim rehberdir, hidayet kaynağıdır, bizlere doğru yolu gösterir, iyiye ve güzele yönlendirir ve Allah'ı bizlere ne yapar? Hatırlatır. 11. soru. Hazreti Nuh'un kıssasından çıkarmamız gereken dersler nelerdir? İman yolunda kararlı ve sabırlı olmak gerekir. Zorluklar karşısında hemen pes edilmemelidir. Hazreti Nuh'dan ne yapmıştı? Zorluklar karşısında pes etmemişti. Kurtuluş soyla değil, inanç ve salih amellerle mümkündür. Evet. 12. soru. Kıssa ne demektir? Kıssa Kur'an'da anlatılan ibretlik hikayelerdir. Bunlar normal hikayeler değil, ders almamız gereken hikayelerdir. Mesela Hazreti Yusuf'un kıssası, Hazreti Yunus'un kıssası. Bunlar ders almamız gereken ibretlik hikayelerdir. 13. Hazreti Peygamberimizin sünnetinin İslam'ı anlamadaki yeri ve önemi nedir? Sünnet Kur'an'ın açıklamasıdır. Örneğin Kur'an'da namaz emredilmiştir. Ancak namazın nasıl kılınacağı Kur'an-ı Kerim'de söylenmemiştir. Biz bunu kimden öğreniyoruz? Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Peygamber Efendimiz ben nasıl namaz kılıyorsam siz de öyle namaz kılın buyurmuştur. Dolayısıyla biz namazın nasıl kılınacağını sünnetten öğreniyoruz. Dolayısıyla sünnet Kur'an'ın tamamlayıcısıdır diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'in Hüda isminin manası nedir? Evet, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in farklı isimleri vardır ve bunlardan bir tanesi de Hüda'dır. Hüda insanlara doğru yolu gösteren ve rehberlik eden manasına gelir. 15. soru.
Yukarıdaki paragrafta bahsedilen peygamber kimdir? Bakalım. İkinci Adem olarak nitelendirilen peygamber uzun süre kavmine tevhid inancını anlattı. Tevhid inancı neydi? Allah'ın var olduğuna ve bir olduğuna inanmak. Ama kavmi onu inkar etti ve tufanda boğularak helak edildiler. Evet, bahsedilen bu peygamber kimdir? Hazreti Nuh aleyhisselamdır. 16. soru. Kur'an-ı Kerim'in ana konularından birisi de ibadettir. Kur'an'ın emrettiği ibadetlerden 4 tanesini yazınız. Bunlar nelerdir? Namaz, oruç, zekat, hac. Bunlar Kur'an'da geçen ibadetlerdir. Allah tarafından emredilmiştir ve İslam'ın şartlarındandır. 17. Kur'an-ı Kerim'de sosyal hayat ile ilgili hangi konulardan bahsedilir? Mesela adaletten bahsedilir, yardımlaşmadan bahsedilir, aileden bahsedilir, evlilikten bahsedilir ve komşuluktan. Bunun gibi daha birçok konudan bahsedilir sosyal hayat ile ilgili. 18. soru. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin örnek kişiliğinin Müslümanlar için önemi nedir? İslam dininin daha iyi anlaşılmasını ve uygulanmasına katkı sağlar. 19. soru. Kur'an-ı Kerim'in 106. suresinde bahsedilen ve Peygamber Efendimizin mensup olduğu kabileyi yazınız. Evet, Peygamber Efendimiz Kureyş'in Haşim oğulları kabilesine mensuptu. İstişare nedir? İstişare, danışmak, fikir alışverişinde bulunmak gibi manalara gelir. Yani ben bir konu hakkında başkalarının fikrini aldığım zaman aslında ne yapmış oluyorum? İstişare etmiş oluyorum. Tevhid ne demektir? Tevhid, Allah'ın var olduğuna ve bir olduğuna iman etmektir. Allah'tan başka ilah olmadığına iman etmektir. Allah'tan başka hiçbir şeye tapmamaktır. Buna tevhid diyoruz. Evet, sıradaki sorumuz 22. Boşlukları doldurunuz. Dinin temel gayesi, temel amacı insanları dünyada ve nokta noktada mutlu olmalarını sağlamaktır. Dünyada ve ahirette. Güvenilir bir insan olmasından dolayı Mekkeliler peygamberimize nokta nokta ünvanını vermişlerdir. El Emin ünvanını vermişlerdir. Sözlükte en güzel örnek anlamına gelen nokta nokta Hazreti Peygamber'in örnek ahlakıyla ahlaklanarak başkalarına da örnek olmak demektir. Üsve-i hasene, yani en güzel örnek. Peygamberimiz fikir alışverişi anlamına gelen nokta noktaya büyük önem vermiştir. İstişareye önem vermiştir. Nitekim Peygamberimiz birçok konuda sahabelerinin, çocuklarının, eşinin fikrini almıştır. Dinimizi öğrenebileceğimiz en temel iki kaynak nokta nokta ile sünnettir. Kur'an ile sünnettir. Allah'ın bir ve tek olduğu inancına az önce de belirttiğimiz üzere ne denir? Tevhid denir.
Kur'an'ın ana konularından birisi olan ve insanların birbiriyle olan ilişkilerini düzenleyen ilahi kurallara ne denir? Evet, Kur'an'ın ana konularından birisi olan ve insanların birbiriyle olan ilişkilerini düzenleyen ilahi kurallara muamelat denir. Sıradaki boşluk doldurma. Kur'an-ı Kerim Fatiha suresi ile başlar ve ne suresi ile sona erer? Nas suresi ile sona erer. Nokta nokta Hazreti Peygamber'in sözleri, uygulamaları ve sahabelerin yapmış olduğu davranışları onaylamasıdır. Sünnet. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haksızlıklarla mücadele etmek için gençliğinde neye katılmıştır? Hılful Fudul'a katılmıştır, yani Erdemliler topluluğuna. Nokta nokta Hazreti Peygamber'in mensup olduğu kabileydi. Kureyş. Nokta nokta karar vermek, bir şey yapmak hususunda büyük bir kararlılıkla gayret göstermek anlamına gelir. Azim. Nokta nokta Kur'an-ı Kerim'in her şeyi iyileştiren ve kalplere şifa veren anlamındaki ismidir. Şifa. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde bir videomuzun daha sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.